Merhaba arkadaşlar, ben Noob. Yanımda da akılsız var. Akılsızla beraber bugün yarışacağız. Ve kanala abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar, emeğimizin karşılığı için. Hadi bakalım arkadaşlar, beni destekleyenler yorumlara noob yazsın. Akılsızı destekleyenler aşağıya akılsız yazsın.
Arkadaşlar aşağıya akılsız yazın, beni destekleyin ne olur. Ben kazanmak istiyorum bu yarışmayı. Noob, senin de canını okuyacağım.
Sen kimin canını okuyacaksın? Görürsün bakalım kim kimin canını okuyor. Evet arkadaşlar, ilk yarışmamız kim daha çok bir saat içerisinde para kazanacak? Hadi bakalım akılsız, görelim seni.
Görürsün kardeşim, ben kazanacağım. Bir saat içinde en çok parayı ben kazanacağım.
Hadi o zaman başlayalım yarışmaya. üç, iki, bir.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapsak ne yapsak, nasıl para kazanabiliriz, nasıl para kazanabiliriz düşünmemiz lazım. Aha buldum arkadaşlar, buldum buldum. Evet, ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ha, bir sürü toprak kazacağım arkadaşlar. Ve toprakları satacağım. Her yerde toprak var. Topraktan bol ne var? Hemen gideyim şuradan. Ka- şey alayım arkadaşlar, kürek alayım. Kürekle bir sürü toprak kazacağım. Hadi bakalım şöyle. Oo, bir sürü toprak kazayım arkadaşlar. Oley be, bir sürü toprak kazacağım. Düşün bakalım, sadece toprak kazarak olmaz. Daha fazla şey lazım. Toprak sata-, sa-, toprak satarak olmaz sadece. Başka ne? Aa, evet arkadaşlar, aklıma bir şey daha geldi. Evet, taş kazacağım arkadaşlar. Birazcık toprak, birazcık taş yaptım mı? Gidip bunları satarsam çok para kazanabilirim arkadaşlar. Oley be, çok zekiyim bugün de. Oh, her yerde toprak var zaten arkadaşlar, bakın. Gördünüz mü? <laughs> Evet arkadaşlar, ayrıca aklıma bir fikir daha geldi benim arkadaşlar. Birazcık da gidip çiçek toplarsam oh, oh mis gibi arkadaşlar. Bakın bir set oldu bile şimdiden.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Önce birazcık motoruma benzin doldurayım. Sonrasında da gidip tarlada çalışacağım arkadaşlar. Hop, oh, yeterince benzin doldurduk sanırım. Bakayım, evet, fulllemişim arkadaşlar benzini. Şimdi gideceğim tarlaya ve tarlada çalışacağım arkadaşlar. Benim bir tanıdığım var, o bana kesin iş verir. Hadi hızlıca gidelim tarlaya. Şuradan sağa dönmemiz lazım. Evet. Şuradan da sola dönmemiz lazım. Evet. Aa, arkadaşlar neyse, kontrol edemedim bir motoru. Şöyle, aa, aa, tamamdır. Ya motor sürmek ne kadar zor ya. Of.
Aha, çiftçi arkadaşım orada. Merhaba çiftçi. Ba- bana iş lazım. Akılsızla yarışıyorum. Akılsızı yenebilmek için bir saat içinde en fazla parayı benim kazanmam lazım. Bana iş versene.
Sana iş veririm. Ama şöyle bir şartım var. Arkamdaki tarlayı görüyor musun?
Görüyorum. Ne olmuş arkandaki tarlaya?
Arkamdaki tarlayı biçmen lazım. Buradan kaç tane buğday çıkartırsan her bir buğday için sana bir kuruş vereceğim.
Bir kuruş mu? Her bir buğday için mi? Çok iyi para arkadaşlar. Evet, bu iş olur.
Hadi o zaman başla işine. Bak arkandaki garajdan traktörleri al ve işine başla.
Arkadaşlar hemen işe başlayalım. Şuradan traktörümü alayım. Hop, mis gibi. Şuradan da evet, şuradan tarlayı biçmeye başlayalım arkadaşlar, yavaştan yavaştan.
Evet arkadaşlar, gelin şunu şuraya şöyle hemen bırakalım. Hop, çok güzel. Şimdi gidelim arkadaşlar. Hadi beraber taş kazalım. Şimdi de taş kazmamız lazım. Evet, şöyle yapalım. Buradan kazalım. Evet, çok güzel. Arkadaşlar şimdi gideceğim, birazcık taş kazacağım. Şöyle çok güzel ama taş yok arkadaşlar. Niye taş yok ben anlamadım ki. Aa, buldum, taş var, evet. Şu taşı bir kazalım bakalım ne çıkacak. Hop, şöyle taşı kazalım. Kazalım o taşı. Arkadaşlar taş elime gelmedi. Allah Allah. Niye elime gelmedi acaba taş ya? Bir, bir daha kazalım bakalım. Gelecek mi bu sefer elime? Allah Allah. Elime gelmiyor ya taş. Evet, gene gelmedi elime arkadaşlar. Hemen yukarıya çıkalım. Ne yapalım? Ee, yukarıdan kazma alalım. Doğru, ben kazmasız kazıyorum ya. Ben harbiden akılsızım galiba. Hemen şunu şuradan alalım. Gidelim kazmamıza elimizdeyken şimdi taşımızı kazalım arkadaşlar. Şimdi evet, ben bu taşları alacağım ve satacağım arkadaşlar. Evet, taş satacağım. Her yerde bulunan bir şeydir taş. Çok kolay bulunur ve bunu satarsam zengin olurum arkadaşlar. Çünkü taş her yerde. Millet salak gibi gidip altın satıyor. Evet, şuradaki taşları şöyle kazayım arkadaşlar. Oo, bir sürü taşım olacak. Bir sürü taşım. Acaba Noob ne yapıyor? Duyduğum kadarıyla tarlada çalışıyormuş. Salak ya, o tarlada çalışırken ben buradan kolay yoldan zengin olmanın yolunu buldum. He, he. Evet, çok şanslıyım ya. Çok akıllıyım. Çok zeki biriyim ben ya. Oo, arkadaşlar ben niye böyle zekiyim bilmiyorum ki. Oley be, çok zekiyim be. Ya, şuradan kaç tane taş oldu acaba? Bakalım. elli dokuz, altmış, altmış üç, şöyle de altmış dört oldu. Oo, şimdi gideyim ben bunları sandığıma koyayım arkadaşlar. Hadi gidelim bunları bir sandığa koyalım. Of ya, çok yakışıklıyım. Şu fotoğrafa bakar mısınız? Ne kadar karizmatiyim. Ha, bunları buraya koyalım. Evet, bunu da buraya koyalım. Bu toprakları da buraya koyalım, satarız.
Evet, şöyle birazcık daha kazanım. Bitirmek üzereyim zaten. Ha, tutturamıyorum.
Ama tutturamıyorum. Arkadaşlar tutturamıyorum ya. Galiba ben gerçekten noob'um arkadaşlar. Süremiyorum arabayı. Aa, traktörü süremiyorum. Araba dedim pardon. Traktör. Traktörün ismini bile karıştırıyorum. Of. Aa, burayı da kazdım. Çok zorlanıyorum.
Hadi artık şu işi bitir ya.
Tamam bitireceğim, bağırma be. Bitireceğiz kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan şöyle. Heh. Oley be, bir sürü aldım ama şunlar kaldı. Onları nasıl alacağım? Şöyle. Aa, çarptım ya. Of, dur. Şu, şuradan. Aa, evet bunları da aldım. Ben gerçekten noob'um ya. Of. Ben niye böyleyim ya? Evet arkadaşlar. İşimizi yaptık şimdi. Çiftçiye verelim şunları. Aa, bakalım nasıl olacak bu iş şimdi. Şunlardan alalım. Bütün tohumları vereceğiz arkadaşlar. Bunların hepsini alacağız. Şöyle o bir sürü tohum varmış burada. Kaç param oldu ya? altmış dört, otuz iki, altmış dört. Çok güzel. Oh, bir sürü param olacak. Oley. Buradan da birazcık daha. Hop şöyle tamamdır. Bir altmış dört daha aldım. Şimdi birazcık daha alacağım. Oh arkadaşlar, bu kadar para yeter. Bu kadar para noob'u ye- yenmeye yeter arkadaşlar. Ben motoruma binip gidiyorum. Görüşürüz çiftçi.
Görüşürüz dostum. Teşekkür ederim işimi yaptığın için.
Rica ederim, ne demek. Hadi gidelim arkadaşlar.
Madenci abi merhaba. Ne haber? Ee, sana toprak, taş ya da çiçek satayım mı? Oğlum ben ne yapayım? Toprağı, taşı, çiçeği. Sen salak mısın oğlum? Toprak para eder mi? Bak her yer toprak zaten ha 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 ha. Ya işte bir sürü toprak topladım. altmış dört tane toprak, altmış dört tane taş, on altı tane bir çiçek, on altı tane ayrı çeşit çiçek, on altı tane ayrı çeşit çiçek topladım. Şimdi ben bunlardan para kazanamaz mıyım? Oğlum ne parası ya, salak mısın sen? Kim toprak alır? Toprak her yerde var. Çiçek desen ormana çıksan her yer çiçek. Taş desen ulan zaten ben madenciyim, taşı ne yapayım, her yer taş zaten. He he, salaksın sen, salaksın. He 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 he. Of arkadaşlar, hiç para kazanamadım ya. <laughs> Hiç para kazanamadım. Kaybettim bu yarışmayı galiba. Ama bir tane daha yarışma var. Onu kazanmak zorundayım. Kendine gel akılsız. Bunu kazanacağız. Hadi bakalım arkadaşlar, vakit doldu, gidelim. Ne yapalım, kaybettik.
Kaç para kazandın akılsız? Ben dört tane altmış dört kuruş kazandım. Sen ne kadar kazandın?
Ben hiç kazanamadım ya. Of ya. Of, kaybettim ya. Evet, bu yarışmayı kaybettim ama diğerini kesinlikle kazanacağım. Göreceksin.
Hiçbir paraya toplayamadın. <laughs> Salaksın oğlum sen. Sen gerçekten adın gibi akılsızsın. Akılsız. <laughs> Evet, o zaman gelin arkadaşlar, skoru bir bir yapalım. Şurayı şöyle o zaman bir yapalım. Akılsıza karşı bir sıfır öndeyim. Oley be. Oley. Görürsün akılsız sen. Gördün mü? Bu yarışmayı ben kazanacağım. Bir tane daha yarışma var biliyorsun.
Ya ben ne yapayım ya? Ben para toplamak için gittim, taş topladım, toprak topladım, çiçek topladım ama satamadım.
Oğlum sen adın gibi akılsızsın. Taş toprak satılır mı? Her yerde var taş toprak oğlum. Sen gerçekten salaksın ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bu yarışmayı bir sıfır ben kazandım. Bir dahaki videoda bir tane daha yarışma yapacağız. Değil mi akılsız?
Aynen arkadaşlar, bir sonraki yarışmayı kesinlikle ben kazanacağım. Bu sefer noob kazandı. Ee, arkadaşlar siz kimin kazanmasını istiyorsanız yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar, yorumlarda yazın. Abone olup beğenmeyi ve like atmayı da unutmayın. Emeğimizin karşılığı olarak abone olun, like atın ve beğeni atın arkadaşlar. Değil mi akılsız?
Evet arkadaşlar, emeğimizin karşılığı olarak abone olup beğeni olup beğeni atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın, bay bay.